Evet, evet önce yapacağım. Hasan Aytaç yapacak sonra Zeynep en sona ben. Evet arkadaşlar bu bir önceki videomuzdan kalan şey. Mi? Hayır en baştan yapıyoruz. Geç geç. Hadi ya. Evet arkadaşlar şimdi patlatıyorsan. Patlaşalım. Tam da şuraya bir yere basmanız lazım bir dakika. Bir de sertçe. Bura olmazsa arkadaşlar şuraya basmayı deneyeceğim. 3 2 1. Bura. Şimdi ben de sıra. Bir şimdi kardeşimde sıra. Ben bunu tekrar patlatan kazanı. Şurada. Atla, atla. <laughs> Zıplayıp yapacağım. Çok kesin Zeynep. Pa olmaz öyle. İki ayağınla değil bir ayağınla basman lazım. Evet. Bir ayağınla zıpla. <laughs> Hadi biraz Zeynep. Tamam. Yoksa ben patlatayım. Üç, iki, bir. Bıra. Sıra Bende. Bende. Belki sen çeker misin? Var evet. arkadaşlar yeni günü ben çekeyim. Anne. Bra. Aa Sadan... ayağımı yapıştı. Bakın arkadaşlar. Şurada yerde. 3, 2, 1. Patladı. Patladı. <laughs> Atın mı? Bekir çek. çek? çek. Bekir çek. Evet arkadaşlar sıra bir yanda bir yanda bir yanda. dur dur Tam da ortada. <laughs> Ay, <o> <laughs> Ayağına yapışıyor ve onun çikolatalı süt hala elinde. <laughs> Şimdi bana onun da sütü. normal sütü. Evet sıra Zeynep'te. Evet. Hikayemle yerin. Bra. Oğlum yeter be sıkıldım. Hadi <laughs> tam da ortadan basacakken. Tam da ortadan basacakken. Ben. <laughs> Aa oh, ya. Şuna iki ayağını yapacağım. Hadi böyle Zeynep. Şu bana kendime güveniyorum. <laughs> Oha belki patlamış. Aa oh, onunki patlamış arkadaşlar bakın nasıl patladı. Ama arkadaşlar o sefer Şimdi evet, sonunda. Şişt, patladı. Hayır, mı? hayır. Sen bunu patlatamazsan ben. Hayır, öyle bir şey olmayacak hiçbir zaman. Sakin ol. Arkadaşlar <laughs> patlamadı. Son hasarlı. Hayır, öyle bir şey yapamazsın. Şimdi yeni videoya Şuraya... geçeceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar bakın yumuk yumuk solmuş Ve şu an burada ablasına veriyor. Ablası burada pipeti takıyor. E üflüyor. Evet üflüyor. öyle bir öyle bir atrayım. Yamuk yumuk patnarki de o. Bir dakika bir dakika dur patlatmadan önce. Evet. Bra. Daha. Back one. Ya bu nasıl patlatmışsın bu ya? Arkadaşlar patlatamıyoruz. Yardım ediniz. <laughs> Eğer çok iyi bilen patlatmayı çok iyi bilenler varsa. bu benimki patlak. Aşağı yorumlara yazdım. Yorumlar açık olursa. Aferin patlattı. <laughs> ee, arkadaşlar şimdi ta Arkadaşlar tabii ki bunları dışarıda bırakmıyoruz ve çöpe atıyoruz. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dakika. Bye. Kendinize çok iyi bakın. Ve bu da burada Reyyan'ın size mesajı. Bu da benim mesajım. Bye bye.